Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Standoff 2 oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizin için bu M16 ile AKR12'yi aldım sizin için. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. M16 ile sizin için AKR12 ile M16 aldım. Desen aldım. Şimdi hemen şey yapalım. Şimdi görev var. Dördüncü yeni güncelleme gelmiş. Ben güncelledim arkadaşlar. Siz de güncelleyin. Ne diyor? Şu takım ölüm maçını modunda AKR M4 kullanarak 5000 infaz et. Arkadaşlar görevim vardı, yoksa rekabetçi oynardım. Görevim var diye rekabetçi oynamıyorum. Takım ölüm maçı oynuyorum. Bu arada Sanyars. Maçımız başladı. Şöyle şurada adam bekleyecektir. Emin sen burada. Tamam gördüm. Tamam. Bittin sen. Hasar 5000 verecekmişsiniz. Bir dakika ya. Şuraya gideceğim. Abi ya. Almazsın pompalıyı. Ya abicim ya. Ya çok saçma pompalı ya. Bir vuruyorsun var ya. Ya abi ya. Tamam. Arkadaşlar bitti görevim. Başka görev var mı? Bir dakika. Başka görev yok.
Tamam, AKR12 alacağım. M16'yı alacağım işte. Abi desen acayip güzel. Sizin için aldım arkadaşlar. Acayip güzel. Görmüyor musunuz arkadaşlar? 0 0. Maşallah. Ana. Ya abi en güzel nişan almak. Ay, ay. Ya ping girdi oyuna. Ya abi. Pingim kaç? 109. Ya o pompalıyı sen ne ara geldin oraya? Ne ara geldin? Onu çok sıkıştım. Geri kaçacağım. Öldük. Ha buradasın, gördüm seni. Ya işimiz gücümüz ölmek. Ya abicim bu ne ya? Korktum bir anda geri çekildim. Şuradan gelecek. Şurada da var. Ya abi ölmüyor.
İşimiz gücümüz dalmak. Kaybediyoruz. Takımı değiştirdim. AKR 12 ile bakacağım. Çok güzel bu da arkadaşlar, baksana. Bu da asker şeyi. Sizin için aldım. Ya. Hepsi şuradalar. Şu arkadan da alsam çok iyi olur. Ama adamlar hepsi burada zaten. Ne yapacağım ben? 2-3 kişi dalmamız lazım arkadan. Da bu PUBG gibi konuşulmuyor arkadaşlar. Baksana pompalıyor. Abi vuruyor vuruyor ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Şimdi ölüyor. Bu da başkaları tarafından ölüyor. Öldürüyor. Ya yine ping yedi. Kaç ping? 355. En çok bende abicim. Bu ne ya? Ama yeter ping. Bu ne ping arkadaşlar? Ping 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 ping. Oyun ping oldu artık. Oyunda doğru düzgün oyun kalmadı ki. Hepsi ping. Oyunun klasiği yok. Hepsi ping abicim. Şurada. Şurada adam. Şuradan sıkabiliyor muyum? Bizim adam ana. Nasıl ya? M4 de alıyor. <clears throat> Yeniyoruz. Arkadaşlar.
Masuk ya mızamıza.
Abi bu ne ya? Gıcık kaptım artık. Ölmedi mi o? Yok. Arkadaşlar biz kazandık. Ve ben her zamanki gibi böyle. Hı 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 hı. Şimdi ne yerlerimiz var, ne şey yapacağız. Klasik yani. Bakacağız. Görevim tamamladı. Ne olacak? 2 10 bin. Ne? Kızışma modu mu var? Kızışma modu ne ya? <laughs> Kızışma modu mu var? Yok, kızışma modu ne ya? Ha, kızışma var. İlk defa görüyorum kızışma. Kızışma neyse biz silahlarını var. Şundan 41 ya arkadaşlar şimdi. Hop. Bala. <coughs> Geri geldim. 41'den 56 oldu. Yani görüyorsunuz. Desen aldım mı bilmiyorum. 83 altınım var. Arkadaşlar 83 altınım var. 83 altınım var. Görüyorsunuz. 56 da gümüş şeyim var. 0.83 altınım var. 56 gümüşüm var. Şöyle görüyorsunuz. Coins box, Rival box, Bubble box, Scar box, Scar kase, Fabric case, Mega case, Warriors case, Rainbow Skater Parts var. Telifler, teklifler, telifler dedim ya. Oy çok iyi abi, baksana. Şunu almak istiyorum. Uy, bu ne lan? Abi hepsi paralı ya. Hepsi ya.
Bu açık 20 TL'ymiş. Medal kaç TL bu? Medal var. Bu ne? Uf, abi. Abi ya. Şu kelebeğe bak. Şu PS'e bak. T9'a bak. AKR'ye bak. AKR'yi çok beğendim. M4'ü de beğendim. Ama bu ikisinde de şeyim var benim. Para çekeyim mi bilmiyorum. Çekeceğim arkadaşlar. Paramı çekerim de. Para yok. Neyse şundan çık. Bir silah almamız mı gerek bilmiyorum. Hemen şu şeylere bakalım. Şimdi P90'a bakalım bir. Ne var? Şu 8 var. Şunda ne var? 8 7'ymiş. Ha, doğru. Şimdi bundan almak istiyorum. Aldım. Çok aldım arkadaşlar. Bu P90'ımızı aldık. Para karşılığıyla 7'ye 6'ya aldık. Kuşan tamam, çok iyi. P90'ımız var. M16'mız var. AK-12'miz var. Çok iyi. Ben başka nelimiz var? Pompalı ben istemiyorum. Finfel deseni alayım mı bilmiyorum. Alayım mı arkadaşlar? Alayım bir tane. 5 aldık. Aldık. Bir tane şu aldık Finfal'dan. Sonra arkadaşlar markete yine gireceğiz. Yeni bir şeyler alacağız. Ne? Şimdi ne yapmamız gerek? Pompayı istemiyorum ben. Şu UVP'yi alırım mı? Bilmiyorum. Şu UVP'yi alayım bir. 7'ye. Dur. 7. 7'ye alırım ben. 7'ye aldım. Aldım 7'ye. Tuvalet. 8'e değil 7'ye. Neyse başka var mı? Bilmiyorum. Şöyle sizin için bunları alacağım. Hangisini alacağım bilmiyorum ki. Şu AKR12'miz var. G250 olan istemez. Şu T9'u almayayım. Böyle kalsın. Boş ver T9 9. Karıştırmayalım. Bu UVP alayım ben ilk öncelikle. Aldık. Tamam, çok iyi. 62 kaldı. 62 mi? 0.62. Sizin için bu kadar silah aldım arkadaşlar. Sizden de isteğim abone olup like atmanız. Bu benim için önemli değil ama arkadaşlar abone like gelirse daha fazlası gelecek.
Yani bu videoya 10 like'tan üzeri gelmesi gerek. 10 like'tan üzeri gelmezse videonun devamı gelemez. 10 like'tan üzeri gelir bu video arkadaşlar. Çünkü silah aldım. Eğer 10 like'tan üzeri gelirse daha fazla silah alacağım. Eğer diğer videolarında 20-30 falan filan işte like gelirse daha da daha da daha da daha da alacağım. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Hadi videoyu kapatıyorum. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi yani dediğim gibi görüşürüz arkadaşlar. Yani dediğim gibi 10 like'tan fazlası gelince daha fazla silah alacağım. Hadi görüşürüz.